Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Serdar.
Bugün hep beraber çok enteresan bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. İlk insanlar gibi ateş yakmaya çalışacağız. Önümüzde malzemelerimiz var.
Aynen.
Aslında ilk insanlar taşla da ateş yakıyorlardı.
Evet.
Ama bizim elimizde tahta çubuklar var, değil mi Serdar?
Evet. O taşlardan bulmamız pek mümkün olmadığı için biz bugün çubukla ateş yakmayı deneyeceğiz.
Nasıl olacak peki?
Nasıl olacak? İşte böyle bir çubuk var. Bunu bir yerde yaptırdık, aldık. Ucu böyle şu şekilde sivrilttik, evet.
Biraz sivrilttik ucunu. Tamam, süper.
Şöyle delikli bir tahtamız var. İçinde arkası da şöyle delik.
Tamam.
Bunu böyle üzerinde bu şekilde çevireceğiz.
Şöyle şöyle yaparak
Bunu herkes aşağı yukarı bir şekilde bir yerlerden görmüştür belki. Çevireceğiz. Burada bir kor oluşturacağız. Kor buradan aşağı düşecek. Şuradaki pamuklarla da tutuşturmaya çalışacağız. En azından teoride bunu deneyeceğiz.
yani koru oluşturacağız. Sonra pamuğu yakacağız.
Evet.
Pamukta ateş çıkacak.
Aynen öyle.
Falanlar
Aynen.
Ne diyorsun Fırat?
yani.
Sence olur mu bu iş?
Abi inşallah olur yani. Kampta falan millet böyle yapıyor, görüyoruz ediyoruz da yani biz yapabilecek miyiz bilmiyorum.
Bakalım. İyi, o zaman sen dene bakalım Serdar. Bir
Serdar
Tamam, ben
tekniklerini göster.
ilk senle başlayalım.
başlıyorum o zaman.
Tamam, göster bakalım.
Şöyle <laughs> elim cebim çünkü çok şey olacak. Şöyle yerleştirmem gerekecek önce bunu. Sonra şuradan küçük bir parça alayım. Şurada var zaten.
Al abi.
Bunlar da ateş tutuşturmak için daha sonra. <laughs> Evet.
Ne kadar büyük düşündük değil mi? Ateş.
Tabii canım ya. Yaktık yani. Direkt yaktık ya.
Şunu şunun altına. O zaman başlıyoruz abi.
Başla başla.
Önce bu işin bir taktiği var. Önce yavaş başlıyorsun. Böyle çok fazla hızlı hızlı yapmadan kendini yormaman gerekiyor. Çünkü bu uzun süren bir yöntem.
Çünkü 4 gün boyunca yapacağımız için arkadaşlar.
Bunu <laughs> saatlerce yapmamız gerekebilir. Bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş başlıyorsunuz. Tabii seri, seri olmaya da gayret ediyoruz.
Tahta parçası.
Yanıyor mu? Ha, <laughs> tabii ki yanmıyor.
Yok abi, alakası yok.
Daha şimdi başladık.
Daha ısınmaya yeni başladık gençler. Deneyeceğiz mi?
Isındın mı bari abi hiç?
Bilmiyorum ki, bakayım. Evet, ısındı.
Isınmış.
Cidden ısındı.
Harbi mi?
Evet. Bir 40 derece falan oldu.
Vay.
<laughs> Keşke bir termometremiz olsaydı.
Kaldı 70 derece.
Baksaydık.
Bence Fırat devam etsin ya biraz yorulduysan Serdar.
Tamam, Fırat devam edebilir. İstersen yer değiştirelim. Hiç yerinden çıkarmayalım.
Tamam.
Ben şöyle şöyle de yapayım da sıcaklığı kaybetmeyelim.
Evet, gitmesin. Seri olmak ve devamlı olmak çok önemli tabii bu şeyde, mevzuda, bu olayda.
Bu olayda evet. Nasıl gidiyor Fırat?
Çok iyi abicim.
Yerinden çıkartıyor. Evet. Gel beraber yapalım sana, gel. Tut. Ha, dur lan.
Yalnız o
Yok abi
Ha,
şekilde
koordine olamıyoruz, o çok zor.
olmaz.
olacak gibi değil. Sırayla şey yapın isterseniz değişmeli olarak.
Bence biz bunu beceremedik diyelim. Yani bu kadar kısa zamanda belki olmazdı ama.
Ama en azından göstermek için başka bir teknik uygulayabiliriz.
Oh.
Vallahi yoruldum.
Elle yakamadıysak teknolojiden yardım alıp bunu şey yapabiliriz.
Getirelim getirelim. Başka teknik getirelim bence. Evet.
Bekleyin arkadaşlar hemen.
Evet, bu yani şu an burada aslında biz bunu yapabilirdik. Buna gerek yoktu <laughs> ama en azından arkadaşlara göstermek için matkap kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Bakalım matkapla yapabilecek miyiz?
Bakalım matkapla nasıl olacak. En azından tahtanın böyle sürtünerek alev aldığını göstermiş olacağız. Şimdi onu tabii bunun ucuna takmamız gerekiyor.
Buyur abi.
Pardon.
Serdar, böyle yapamazsak herhalde artık ne diyeceğiz? Biz kendimize bir ders çıkarmamız gerekiyor bundan herhalde.
Evet. Ateşle oyna. <laughs> Öyle bir şey yaptık.
Evet.
Sizce şimdi yanacak mı?
Bravo. İnşallah yanar artık. Yanmıyorsa ayıp artık.
Yansa yani.
Bakalım matkap ve
Dübel getireyim mi?
darbeli de değil.
Korkuyorum.
Aa!
Yeter yeter Serdar. Evet. Arkadaşlar biz bunu... Ha, üfle üfle.
Üfle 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 üfle. Ortam yandı.
Olmadı ama duman çıktı. Bir dakika, duman çıktı. Ateş olmayan yerden duman çıkmayacağına
Ateş olmayan
Aynen
göre
yerden duman çıkmaz.
öyle. Aynen öyle.
biz bu ateşi yaktık abi.
Evet.
Yaktık baksanıza ya. Karardı ya.
Yandı bayağı.
Bildiğin karardı yani.
Bayağı yandı. Aslında ateşle yakabilirdik ama o arada şey yapamadık. Yetişemedik. Acemiliğimize geldi.
Hadi bir gösterelim bir daha ya.
Hadi hadi.
En azından bir daha göstereyim. Evet, demin darbeli de kaldığı için de biraz şey olmuş olabilir.
Hadi bir daha gösterelim.
Bence bu ateşi biz yakabiliriz.
Yakacağız.
Başlıyorum arkadaşlar.
Başla başla.
Başlıyorum. Bakalım yapabilecek miyiz?
Aşağıdan üflesek mi? Duman çıkıyor, duman çıkıyor. Yandı. Beynim yandı, beynim.
Koy abi Melih koy onu.
Ver odunu, ver odunu. Ver coşkuyu. Kopar bizi Serdar, kopar bizi Serdar. Ah. Tamam yandık.
Getir sucukları. Evet.
<laughs> Ateş, belki buna şey yapamadık, yakamadık ama en azından yeterince duman çıkardık. Ben yanmış kadar oldu.
Arkadaşlar biz bunu ateş çıkartamadık, alev çıkartamadık ama gözlerimiz yandı en azından.
Oh. Oh.
Bence yapabiliriz.
Yandı, ciğerimiz yandı ya.
Tekrar deneyelim mi? Çok eğlenceli ben.
Yeter, denemeyelim abi,
Yok,
<laughs>
yeter.
yok.
Çok eğlenceli. Tekrar deneyebiliriz.
Denemeyelim.
Bize kusura bakmayın ama Serdar.
Evet, aslında bayağı çubuğun yandığını görebiliriz burada.
Evet ama ben yine de kusura bakmayın, izninle az oha vereceğim.
<laughs>
Bir ateş gör.
Ben çok ohalık bir hareketti bu aslında ama <laughs> devam etmek istiyorum.
Bravo. Biz az oha verelim buna Serdar.
Evet.
Annem yeter. İlla çıkartacak abi adam.
Arkadaşlar biz videoyu bitiremiyoruz.
Evet.
<laughs> Bırak abi bırak, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bu kadar yapabildik. Vallahi ne diyelim yani daha da
Yani elimizden gelen bu.
Ama en azından olabileceğini gördük.
gördük.
Yani.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki link tıklayarak Hayaller Gerçeklerde Sıla ve Fırat Sünger Bob yapmaya çalıştılar. Bakalım Sünger Bob neye benzemiş. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.